Öncelikle oyunun hikayesinden başlayalım dersek başlayamayız. Çünkü neredeyse hiçbir şey anlamadım. Oyunun konusundan dolayı mı bu oldu, anlatış şeklinden mi bu oldu, yoksa başka bir şeyden mi bilmiyorum. Oyuna Doom Slayer olarak başlıyoruz. Efsane kostümümüzü giyiyoruz ve oyun başlıyor. Ancak oyunda ara sahne diye bir şey neredeyse hiç yok. Genelde siz oyun oynarken ya da bir olay olduğunda arka planda sürekli biri bıdı bıdı konuşuyor ama hiçbir şey anlamıyorsunuz. Daha sonra başka biri geliyor, önünüzde bıdı bıdı konuşuyor, yine anlamıyorsunuz. Sonra başkası derken oyun bu şekilde ilerliyor. Samuel diye bir abimiz var. Belki kendisi oyunun lore'u için önemlidir. Ben tam bilmiyorum. Bize genelde şöyle şeyler söylüyor. İşte şuraya git şunu yap, cehenneme git oradan bunu al, oradaki canavarları öldür, git benim için bunu yap falan diyor. Bizim karakter de zaten konuşmayan biri, hemen dediklerini yapıyor. Yani kısacası oyunun hikayesini anlamadım. Oyunun anla diye ekstra bir çabası da yok. Ancak Doom'da hikayesi için oynanacak bir oyun değil kesinlikle. Oynanışa gelirsek ise oyun genelde chapter chapter ilerliyor. Sizi bir mekana bırakıyor ki genelde çok çeşitlilik yok. Bu ya tesis oluyor ya da cehennem. Burada size verilen hedefi yapmaya çalışıyorsunuz. Ancak oyun her ne kadar lineer bir oyun olsa da haritayı keşfetmek çok önemli. Her bölümde bu haritaya baka baka incele incele ilerlemelisiniz. Çünkü oyunda geliştirebileceğiniz ekipmanlar ve silahlar var. Bunları geliştirmek için de keşif önemli. Neleri geliştirebiliyoruz derseniz de oyunun en iyi yönlerinden biri bu ki neredeyse her şeyi geliştirebiliyorsunuz. İlk önce silahlarımızdan başlayalım. Bu oyundaki bütün silahları kullanmak aşırı güzel hissettiriyor ve bunları da geliştirebiliyorsunuz. Her silahın da iki adet yan modu var. Bu yan modlardan da istediğinizi seçip kazandığınız silah puanlarıyla da geliştirip daha güçlü hale getirebiliyorsunuz. Bu silah puanlarını elde etmek için de her bölümde size yapmanız gereken challenge'lar veriliyor, bunları tamamlamanız gerekiyor. Ya da düşman öldürdükçe kazanabiliyorsunuz. Son seviye güçlendirmelere bayağı bir puan istediği için de challenge'ları yapmak önemli. Hem de size bir hedef koyduğu için de daha eğlenceli oluyor. Kostümümüzü de geliştiriyoruz. Burada da yine istediğiniz şekilde seçim yapabilirsiniz. Ben bombayı daha çok kullanacağım derseniz yeniden bomba şarjlama kısmını fullersiniz. Daha hızlı bomba atarsınız. Veya patlamalardan daha az hasar almak istiyorum derseniz o kısmı fullersiniz. Veya ben keşfederken kolaylık olsun daha kolay bir şeyler bulayım derseniz de o kısmı fullersiniz. Yani tamamen size kalmış. Bir de can, zırh veya mermi gibi ana özelliklerinizi geliştirebiliyorsunuz. Bu da oyun boyunca sizi daha güçlü kılabiliyor. Eğer derseniz ben Doom oynamaya, kafa dağıtmaya, çatır çutur cehennem canavarı vurmaya girdim, keşif yapıp küçük bulmacalar çözüp kafamı yoracağım derseniz de haklısınız. Oyunu hiç keşif yapmadan da dümdüz bir şekilde bitirebilirsiniz. Zaten oyun ana gitmeniz gereken yerleri yeşil ışıkla belirtiyor. Onu takip edip ilerleyebilirsiniz. Ancak şöyle bir durum var ki oyunun özellikle son iki saati durmadan üzerinize sınırsız düşman geliyor ve oyun zorlamaya başlıyor. Eğer keşif yapıp kendinizi güçlendirirseniz hem işiniz daha rahat oluyor hem de daha fazla eğleniyorsunuz. Zaten bazen önünüze yeterli sayıda güçlendirme de geliyor. Onunla da yetinebilirsiniz. Oyunun vuruş hissi nasıl derseniz de inanılmaz iyi. Ya hala bu oyundan aldığım vuruş hissine yakın oyun pek çıkmadı. Attığınız her mermiyi hissediyorsunuz. Vurduğunuz yerden kafa kopuyor, bacak kopuyor, kanlar sıçrıyor. Oyun size o silahın gücünü hissettiriyor.
Bir de Glory Kill'ler var ki eğer düşmanlara yeteri kadar hasar verip son canlarına yaklaştırdıysanız düşmanlar parlıyor ve hemen işlerini havalı bir animasyonda bitirebiliyorsunuz. Her düşmanda farklı bir animasyon var ve oyuna çeşitlilik ve tatminlik sağlıyor. Oyunda yeterince düşman çeşidi var ve her biri farklı saldırı yapıyor. Özellikle dediğim gibi son iki saat üstünüze farklı farklı düşman yağıyor ve sizi zorlayabiliyor. Ancak oyunda maalesef sadece iki üç tane boss var. Bu konuda zayıf kalmış. Keşke daha çok olsaydı. Çünkü az da olsa eğlencelilerdi ki yapımcılar da kabul etmiş olacak ki Eternal'da daha çok boss vardı. Bu oyunda ölmek bile havalı. Ona göre bile animasyon koymuş adamlar. Özellikle şu pompalı var ya, bu elime geçtikten sonra diğer silahları çok çok az kullandım. Hem bu oyunda hem de Eternal'da kullanması aşırı zevkli ve tatmin edici. Oyun zor mu? Çok ölüyor muyuz derseniz de eğer orta seviyede oynarsanız aşırı zorlanmıyorsunuz. Bazen merminiz bitiyor, o durumda da testlerinizi kullanarak mermi kazanabiliyorsunuz. Son iki saat biraz zorlayabiliyor. Sadece orada da hızlı bir şekilde yerinizde durmadan oynarsanız her türlü hallediyorsunuz. Başka neler var derseniz de bir de yan görev diyebileceğimiz challenge'lar var. Buradan da rün elde edip pasif özellikler elde edebiliyoruz. Örneğin daha uzaktan glory kill yapma, öldürdüğümüz düşmanlardan daha fazla mermi düşürme gibi kendi oynanışına göre ayarlayıp hangisi size uygunsa onu seçebilirsiniz. Zorlayıcı challenge'lar da yok zaten. Basit şeyler var. İşte şu kadar zamanda şu silahla şu kadar düşman öldür, bomba patlatarak düşman öldür gibi. Arada bir ufak çaplı parkurlar da yapıyorsunuz. Bu da çeşitlilik sağlayıp tempoyu yerinde tutuyor. Oyunu yaklaşık oynayışınıza göre beş sekiz saat arasında bitirebiliyorsunuz ki tam kıvamında olmuş. Eğer biraz daha uzun olsa sıkabilirdi. Çünkü son iki saat o kadar yorucu ki düşman vururken terliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Oyunun müzikleri ise inanılmaz iyi. İnsanı çok iyi gaza getiriyor. Ritim oyunu oynar gibi düşman öldüğünüze göre bazen ses yükseliyor, bazen de alçalıyor. Aşırı iyi. Grafiklere gelirsek de bu oyun iki bin on altıda çıktı arkadaşlar. Doom Eternal iki bin yirmide, Doom Dark Ages ise bu yıl çıktı. Gidin açın bakın, grafik olarak bu oyunlar neredeyse birbirlerinin aynısı. Pek bir gelişme yok çünkü adamlar bu oyunu yaparken öyle bir grafik yapmışlar ki hala kullanıyorlar. O kadar iyi yani. Peki asıl sorumuza dönecek olursak, Doom iki bin on altı oynanır mı?